Neler yapıyorsun? Haziran ayında ben çocuklarımla tatildeyken şahane bir düğün yaptınız. Çok eğlendiniz.
Evet.
Güzeller güzeli Ececiğimle mutluluklar diliyorum.
Evet.
Zaten çok mutlusunuz.
Evet.
Çok güzel görünüyordunuz. Videolarınıza baktım, yazışmaları okudum.
<chuckles>
Biraz saat farkı vardı tabii aramızda ama ay ne güzel dans etmişsiniz.
Hı hı.
Canıma comcom. Öyledir derler ya.
Ya, evet. <chuckles> Çok güzel oldu gerçekten.
Çok eğlenmişsiniz. Evet.
Böyle, tabii ki herkesi çağıramıyorsun, ama en azından böyle hayatımızın içinde olan, bize değen, hep yanında hissettiğimiz insanların, canlarımızın yanımızda olduğu bir düğün oldu.
Tabii ki. Olacak o kadar.
O yüzden de çok eğlenceli oldu.
Şükür. Şükür.
Ve işte Çok heyecanlıydım, evet, heyecanlandım, böyle.
Sen çok heyecanlısın. Görüntülerde.
Bir de Ece bütün ritüelleri yerine getirdi.
Haklı.
Kınasıdır, hamamıdır ve gelini göstermemek de dâhil olmak üzere kendisini gelinliği giydikten sonra görebildim yani o gün.
Ha. Şaka.
Evet, dolayısıyla evet, işte, erkek tayfa olarak gittik, onu odasından aldık, işte, oradan düğüne geçtik falan.
Aferin kız, bayılıyorum.
Bütün ritüelleri gerçekleştirdi Ece.
Haklı.
Haklı bence de, aynen. Dolayısıyla orası da çok eğlenceliydi, düğün de çok eğlenceliydi, sonrası da çok eğlenceliydi.
Şükür.
Bir tane yan yana hemen bir after yapacağımız yer vardı. Orası da çok eğlenceli geçti dostlarımızla.
İçinize sindirsin hayat. Hep böyle güzel olsun. Çünkü biliyorum birbirinizi ne kadar sevdiğinizi. Hem de meslek hayatınızda da birlikte üretmeyi sevdiğinizi.
Evet.
Ece de çünkü çok üretken bir oyuncu.
Hı hı.
Çok kıymetli.
Aynen.
Sadece oyunculuk yapmıyor.
Aynen, en son onun yazıp yönettiği bir kısa filmde de oynadım ve o film de Antalya'da ödül aldı o sene.
Evet. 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 Evet.
Öyle, o da yazmaya ve
Yani yönetmen olarak ve senarist olarak da çok kıymetli bir alan kaplıyor. Ben böyle kadın kalemler, kadın yönetmenler çoğaldıkça da gurur duyuyorum.
Evet.
Çünkü yaşadığımız her şey kadın gözüyle bakmanın da çok farklı bir şey olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Şimdi mesela bu üç kardeş hikayesini bir erkeğin yazıp yönetmesi, bir kadının yazıp yönetmesi arasında çok büyük bir fark olduğunu düşünüyorum gerçekten.
Mutlaka, zaten filmi izleyenler de aradaki o farkı yani çok net bir şekilde görecekler. Ya, keşke tabii ki, tırnak içinde bunu ayrı söylüyorum, yani böyle kadın gözü, erkek gözü diye ayırmak zorunda kalmayacağımız bir zaman dilimine doğru gidebilsek keşke ama şu anda böyle.
Erkek diye ayırmasak. Evet.
Öyle olmasından dolayı da hepimiz de gurur duyuyoruz tabii ki. Yani gurur duymak bize düşmez de şey anlamında yani ne güzel ki üretebiliyor, yaratabiliyor.
Evet.
Bunlar da var, bu insanlarımızda.
Evet.
Orada yani bir kadın gözünün önemi, yani film izlendikten sonra anlaşılacak, neden bir kadın gözünün önemli olduğu.
Evet.
Söyleyemeyeceğim bir nedenden dolayı söyleyemiyorum.
Tamam.
Çok önemli bir nokta tabii ki bir kadın kaleminden çıkması.
Kesin izleyeceğim. Çok merak ediyorum.
Çok.
Değil mi? İyi ki oyuncu mu olmuşsun? İyi ki mi oyuncu olmuşsun?
İyi ki mi oyuncu olmuşum, gerçekten öyle. Yani insanın Kim söylemişti bunu ilk? Hem eğleniyorsun hem üstüne para veriyorlar diye böyle. Gerçekten öyle.
Ama senin tabii enerjinden midir? Bu tatlı lokum adamlığından mıdır? Hep tatlı ekiplerle güzel şeyler yaptın. Şimdi bir düşünüyorum yaptığın işleri.
Evet.
Hep böyle lokum lokum işler yani.
Valla bilmiyorum Ceyda, öyle nasıl oldu da böyle oldu?
Sen öylesin diye mi acaba?
Yani bunun mutlaka benimle de bir ilgisi vardır ama hayat böyle aktı gerçekten. Nereden nasıl buraya geldik? İşte bakıyorum ben de bazen dönüp.
İnadına sağlık diyeceğim. 12 defa sınava girip kabul görmedin.
Ha evet, ta oradan başlıyor o hikaye tabii.
Bu nasıl olur ya? Ben bunun hesabını sormak istiyorum. Gerçekten 12 kere sınava girip Serdar Orçin'i nasıl konservatuvara almazsınız? Ben bunu bilmek istiyorum ya. İnadına sağlık. İyi ki varsın ya. Gerçekten. Bak işte yoldan çıkan oyun.
Ha evet, evet.
Tam bu işte.
Doğru, onlardan birinin mutlaka olacağını düşünüyordum ama olmadı.
Evet.
Hayatı bir daha ona göre yeniden programladım. Doğru söylüyorsun.
Sen mi beni almıyorsun? Ben oyuncu olacağım.
Ben o zaman öbür tarafa gidiyorum falan.
Hop başka taraftan gider oynarım.
Evet, aynen.
İşte tam bu.
Tam da öyle yaptım biliyor musun? O seneyi nasıl geçirdim? Lise bitmiş çünkü. Ne yapacağız? Bu seneyi nasıl geçireceğiz o kazanamayınca? Böyle yalandan işlere giriyordum. Böyle tuhaf tuhaf işlerde çalışıyordum falan. O seneyi de öyle atlatıyordum. Kursa yazdırıyordum kendimi işte. Bir kursa gidiyordum. Bir işte çalışıyordum. Bir daha giriyorum. Gene kazanamıyorum. Hadi bir daha baştan başla falan.
Ben bunu hiç anlamadım. Bak ne söylüyorum. Hiç anlamadım yani.
Ben de anlamadım.
Bence kafalarını taşlara vuruyorlardır şimdi.
Hiçbirinin birinci aşamasını bile geçemedim.
Yok artık.
Hiçbirinin.
12 kere.
Hı hı.
Helal olsun sana. Vallahi ben yapamazdım yani. Benim kendime güvenim giderdi. Ha demek ki hakikaten olmayacak benden falan der.
Evet.
Devam ederdim. Gider başka iş yapardım yani.
Başka bir şey isterdim. Evet. Bilmiyorum. Ben o kadar emindim ki yani olacağından.
Ya.
Yani oradan olmazsa başka bir yerde. Yani mutlaka olacaktı da hani okul benim hayatımı çok tabii ki kolaylaştıracaktı, hızlandıracaktı. O yüzden
Şey gibi şimdi dönebilirsin yani. 12 kere sınavla beni almamıştınız. O çocuk var ya diye şöyle bir dönebilirsin.
ha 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 ha. <laughs> Hep bunu yapmak istedim.
Resmen o sahne. <laughs> 12 sınavda almadığınız o çocuk var ya.
O jürilerin her birini gördüğümde böyle yapmak istedim.
Şu anda CV'mden daha fazla sayfa dolduran ödüllerim var diye. Ben yani gerçekten senin yerine <laughs> bunu yapasım geldi yani. İlk kez yönetmenin bir soru sordu. 12 sınav 12 yıl demek mi diye, tabii ki değil de.
Hayır, her yıl 3 okula birden giriyorum.
Aynen.
Yani her yıl işte İstanbul'a giriyorum, Mimar Sinan'a giriyorum, Eskişehir'e giriyorum. 4 sınava girdiğim bile oldu bir yıl içinde. Bilkent'e de girdim mesela 2 defa. Her yıl onlara giriyorum, kazanamayıp dönüyorum.
Ha, şimdi söyleşiye çağırırlar seni.
Ha, çağırıyorlar. <chuckles> Hocalığa da çağırdılar.
<laughs> Diye ben Hocalığa çağrılmak.
Hoca olmam için çağrıldığım yerler de oldu ama gitmiyorum.
İşte, kalp kırılmıştır bir kere.
Hayır ya, kırılmadı. Yok yok, hiç hiç hiç.
Yok be, şaka yapıyorum, egzajere ediyorum.
<laughs>
Öyle değil ama gerçekten böyle şeyler olabiliyor yani. Yani şaka bir yana. Çok istediğiniz bir şey de evet 12 kere olmuyor ama sonrasında Serdar Orçin oluyor yani. Onu demek istiyorum. Bunu hatırlayalım istiyorum aslında.
Tabii, tabii. Vazgeçmemek önemli
Peki evet yani ama
ama şey yani, tek, yani burada söylemek istediğim şey onu böyle bir şeye çevirip yapmadım. Sadece onu söylemek isterim. Hani dinleyen genç arkadaşlara.
ne?
Hani bunu böyle bir hırs, "O!" diye böyle büyük bir hırsla yapmadım. Ben zaten olacağını biliyordum. Yani tiyatrocu, oyuncu olacaktım ve almadılar diye de böyle lanetler okumadım ve şey yapmadım yani böyle seneye göreceksiniz şeklinde yapmadım yani.
Benim gibi olsan da ben o sandalyeden dönüyorum da.
<laughs>
Evet sen öylesin gerçekten.
Öyle yapmadım.
Evet.
Ama bunu nereden öğrendiğimi bilmiyorum. Tabii o benim amatör tiyatrodan geldiğim için biraz oradan da beslendiğim için yani belki öyle bir şeyim olabilir.
Senin mizacın o değil ama.
Evet, mizacımda da öyle bir şey yok. Yani bunu bir intikam, hırs öyle bir şeyden dolayı yapmadım bunu.
Sen dedim ya lokum gibisin.
Ben olacaktı. Sadece o yolda gidiyordum yani.
Sakin.
Sakin olalım.
Sen öylesin, sakin.
<chuckles> Evet.
Ya nasılsa hallederim ben bunu. Ben yapacağım, siz şey yapmayın da ben hani katılmamış olmayayım bu sınavlara, sonra üzülmeyin.
Evet. <chuckles> Size de fikrinizi sormamış olmayayım.
Hani bir fırsat verdim size ama ben nasıl oyuncu olacağım?
<chuckles>
Bu ama tabii kendinden emin olma hali şahane. Peki neler yapıyorsun? Biz şimdi tabii Prens'in 3. sezonunu çektik, bitti, yayınlandı.
Ve herkes aynı soruyu soruyor. 4.
4. sezon ne zaman?
sezon ne zaman?
<laughs> 4. sezon ne zaman bilmiyoruz.
<chuckles>
Bekliyoruz. Biz de sizin gibi bekliyoruz. Ama bildiğimiz 2026 gibi olacakmış gibi geliyor bize yani.
Hımm.
Giray'ın bizi birazcık şey yaptı değil mi?
Beklet. Biraz beklet.
Hazırladığı yer orası.
Ya başka bir şeyler de var galiba.
Evet.
Bir neden daha var galiba ama onu da söyleyemiyoruz.
Evet. Söyleyemiyoruz. Evet. Bir nedenimiz daha var. O da sizi mutlu edecek bir neden ama söyleyemiyoruz.
Evet.
Dolayısıyla şimdi ne yapacaksın? Plan ne?
Şimdi ne yapacağım?
Bir tane tiyatro oyunum var şahane.
Aynen, geçen sezonun sonunda çıkan, yani aslında bu sezon için hazırlanmış olan Yoldan Çıkan Oyun diye bir oyunda oynuyorum.
Evet. Evet. Muhteşem bir oyun, yoldan çıkan oyun.
Çok güzel bir oyun.
İngiltere'de orijinalini seyrettim ben. Ekibinden izlemiştim.
Wow.
Sonra buradaki versiyonunu da seyretmiştim ama sizinkini de çok merak ediyorum. Muhteşem bir oyun.
Şimdi ben de bir 15-20 gün önce bir Londra'ya gittik işte biz de ve denk geldi.
İzledin mi?
Ben de izledim.
Çok iyi değil mi?
<chuckles> Çok iyi gerçekten.
Evet.
Fakat yani bu kadar yakın bir zamanda oynadığım bir oyunu böyle başkasından izleyince enteresan hissediyorsun ya.
Ha.
Bir tık karşılaştırma da yaptım tabii ki.
Etkiler mi performansını?
Hiç etkilemez, hiç etkilemez ama zaten oyun biliyorsun öyle çok da yorum yapabileceğim bir şey yok.
Değiştirmene sebep olur mu? Ha, tamam.
Her şey yani neredeyse kalem kalem yazıyor.
Evet ama işin ilginci çok saniyelik birbirine bağlı olmakla birlikte her oyunda da tepkini değiştirebileceğin bir alanda açan bir oyun.
Çok farklı, evet. Seyirciden alacağın çok şey oluyor.
Yani kısaca şöyle özetlemek gerekiyor galiba. Bir tiyatro oyununa başlarlar fakat bir aksilik olur ve oyun yolundan, rayından çıkar.
Evet.
Ve ekip ona göre oynamak zorunda kalır. Muhteşem bir oyun, ne olur kaçırmayın. Ben çok keyif almıştım. Hatta ben tabii her şeyi hayata devşirmeye niyeyse başladım.
<chuckles>
Diyorum ki işte hayat da böyle diyorum. Hep hani biz plan yaparken başımıza gelenlerden ibaret dedikleri şey.
Hayat. Doğru aslında, çok doğru.
Tam bu hani bir yola çıkarsın ve bir şey olur ve ona göre davranmak zorunda olsun. Ve bütününde şöyle yapıyorsun. Evet ya, aksiliklere eğer böyle davranırsam ve gitmem gereken yola hani o hedefe kilitlenip gene de gidebiliyorum ve belki de çok eğlenebiliyorumu bana anlattı mesela bütününde.
Ceyda, seni şu an gerçekten öperek tebrik etmek istiyorum. Ya bu oyundan böyle bir şey çıkarabilen mükemmel bir insansın.
Çok, evet. Ama öyle bir oyun bence.
Çok şahane bir çıkarım ya. Yani bu oyunu böyle algılama, yani bir komedi oyunu değil de hani hayatta başımıza gelenlerdir aslında şey.
Evet. Evet. Evet.
Tam olarak bu oluyor.
Çünkü bir hedefin olur. O hedefe giderken böyle bir sürü aksilik çıkar ve hani böyle öf ya dersin, heyecanın azalır.
Evet.
Vaz mı geçsem acaba dersin. Bu oyunda diyor ki ya vazgeçme, orada da bir komik var. Orada bir şey var yani.
Evet, ona göre devam ettirmek üzere kurulu yani.
Evet.
Kesinlikle çok güzel bir çıkarım ya.
Ve dışarıdan da çok çırpınır görünürsün.
Ha bir de o da komik.
Evet.
Aslında hiçbir şey yokmuş gibi davranıyor bir kısmı, bir kısmı da yönetmen de oynuyor ya oyunda aynı zamanda zaten.
Evet.
O da ona şahit olup onunla böyle yıkılır bütün bu olanlara.
Bayılıyorum oyuna.
Çok eğlenceli bir oyun gerçekten.
Ay. Bir gece oynayayım mı gelip bir kere oynayıp gidebilir miyim? <laughs> Çok, çok seviyorum vallahi.
Vallahi mı? Gel.
Çok seviyorum o oyunu.
<chuckles>
Çok oynamak isterim.
Orada iki kız var biliyorsun birbirine çatışan.
Bilmem mi?
İşte sen de suflör olursun.
Olurum valla, her şeyi yaparım.
İkinci suflör.
Yani bir şey olursa hastalandım, bu gece çıkamayacağım falan. Beni arayın, ben gelir oynarım ya. O kadar seviyorum ki. Gerçekten izlediğim oyunlar arasında ilk üçtedir benim için yani Yoldan Çıkan Oyun.
Çok güzel, çok güzel, evet.
Ve seni düşünemiyorum orada.
Ya orada da çok eğleniyorum. Şükürler olsun ki.
Sen ne eğlendin be?
Ne bu sene güzel eğlence yaptı. Müfettiş oynuyorum ben.
Allah!
Evet, yani aynı zamanda da oyunun yönetmeniymiş güya ya hani.
Ah!
Yani çok eğlenceli. Ekibimiz de çok tatlı bu arada.
Süper.
Lerzan koydu oyunu. Zaten senin o izlediğini de Lerzan koymuş. Ben izleyememiştim o zamanlar.
Evet, evet, evet. İzledim ben.
O yüzden zaten çok hakim olduğu bir oyundu. Hani ben inanamadım bunu 1,5 ayda çıkaramayız yani. Çünkü çok iş var falan diye ama o kadar hakimdi ki oyuna.
Haftada kaç gün oynayacaksınız?
Duruma göre değişecek ama ayda 2 hafta oynarız diye düşünüyorum. İşte biz de biliyorsun ya Harbiye ya Üsküdar. Bu oyun her sahneye giremeyecek. O yüzden her sahnede oynayamayacağız ama hani Kağıthane'de oynarız, Ümraniye'de oynarız, Harbiye'de oynarız, Üsküdar'da oynarız.
Giremez. Harbiye ve Üsküdar'da mı? Hmm.
Dolayısıyla yani her yakadaki insanlar kendine yakın bir yer bulabilir.
Peki tiyatro dışında dizi yapacak mısın?
Diziye başladım şu anda, evet.
Uh-oh. Nereye başladın haberim yok.
Ya hayatım çok çabuk, şu anda çok hızlı oldu. Hatta daha yeni 1. bölümünü çekiyoruz. 2 tane işe başladım.
Efendim? İki mi iş?
<chuckles> 2 iş, bir tane
<laughs> Güldü duramadı. <laughs> İki mi iş nasıl yani?
Güller ve Günahlar adlı bir dizide başladım.
Evet.
Bir de bir platform içinde yayınlanacak olan bir diziye başladım.
Dijital platform.
Biri tabii ki 2 ay içinde bitecek platform işi.
Ha, eve gidemiyorsun sen 2 ay yani.
Bir süre evet, yani böyle arada sırada uğrayacağız gibi oluyor.
Tiyatro, 2 dizi.
Evet. Ama 2 diziden bir tanesi bitecek ya hemen yani 2 ay.
Anlıyorum. Zaten 2 ay biz Prens çekemiyoruz, onu anladık zaten. Bak düşün, böyle matematik kur. 2 ay zaten Prens çekemiyoruz çünkü Serdar yok.
Evet, onu yok, onun şeylerini aldım zaten.
Evet.
Yani biz bu sürede yoğuz, onu öğrenmiştim zaten.
Tiyolarını, izinlerini. Yoğuz. Ne diyorsun?
Ya evet, çok tatlı bir iş bu arada, onu da söylemiş olayım. Mor Işıklar diye bir dizi, platform işi.
Hmm.
Yani çok tatlı bir senaryo, çok tatlı bir kadrosu olan şahane bir iş yine.
Ya.
Komedisi çoğunluğu komedi olan ama yani draması da var böyle.
Aa, merak ettim.
Çok tatlı bir hikaye. Evet evet. Bir de o.
Güzel. Çok güzelmiş.
Çok güzel.
İyi gördük birbirimizi, o iyi oldu.
<chuckles> İyi oldu. Bir de oyuna çağıracağım. Oyunda da oyunda görüşürüz.
Ona da gelirim. Orada da görürüz birbirimizi.
Sanki sen böyle hani sadece bir tane iş yapıp eve gidip bakla ayıklıyor bir insanmışsın da
Yok, evet, Allah'ımıza şükür bizim de Eylül'ümüz, Ekim'imiz doldu tabii yani. <laughs> Eylül, Ekim'imiz doldu. Belki Kasım'da ben de dizi yaparım, belli olmaz.
ben... Ha, sen bir şey bilmiyorsun ama.
Evet. Henüz netleşmedi o yüzden.
<chuckles>
Yoksa ben zaten çenemi tutamam ki. Hemen yumurtlarım.
Hani
Beni bilmiyor musun? Ne saklamışım ben?
biliyorum işte yani şey hani gerçekten setten çıkıp yemek yemeye gittiğimiz anı hatırlıyorum.
Ya of ya.
Ceyda da en az bizim kadar eğleniyor. Fakat sonra bir bakıyoruz 2 saat sonra kalkacakmış, gidecekmiş, sabah uçağa binecekmiş, yok bilmem bir yere gidecekmiş, orada bir şey sunacakmış, oradan kalkacakmış, gelecekmiş, ertesi gün sabahın köründe sete girecekmiş, oradan onları bitirip oradan da bizim sete tekrar geri dönecekmiş falan gibi bir 3 günlük hikaye anlattı. Hepimiz böyle yere baktık. <chuckles> Hadi ya, o sırada biz falan.
<laughs> Durmuyordu ama enerjisi de bitmiyordu.
<chuckles> Bitmiyor, onu diyorum, yemekte en az bizim kadar eğleniyor, bizim kadar çok şey yapıyor falan.
Tabii ki eğlenirim. Hele siz varsanız süper eğlenirim.
2 saat sonra uçağa binecekmiş.
Binerim. Ama sizinle de çok eğlenirim.
Evet.
Bunlar da ne kaynattı arkada bıkır bıkır.
Bıkır bıkır, evet.
Ne güldüler ne güldüler. Kıpkırmızı olmuş suratları gülmekten ya Rabbim.
Neye gülüyorlar? Bize mi gülüyorsunuz?
Siz ne oldu, maymuna mı gülüyorsunuz? Susturmaya çalışıyor. Ha, gıdıklıyor seni. Tamam, kolay gelsin. Kardeş olmak çok zor. Bunlar böyle, o onu gıdıklar, o ona güler.
Evet.
Ablası ona bir şey diyemez. Ali ne yapsa kabul. Ali onun üstünden geçer. Neler neler yapar.
Ne güzel.
Abla gık demez. Böyle bir hayat yaşıyoruz.
Gık diyemediğimiz ablalarımız olsun.
Gık diyemediğimiz ablalarımız olsun.
Ne güzel. <chuckles> Benim de 3 tane ablam var. Onlara buradan.
Evet ya, sen bol hanımefendili bir evde yaşadın.
Evet.
Ali gibi miydin? Gıdıklayıp gıdıklayıp kaçanlardan mıydın?
Ya tabii ki canım, ben yani 3 kızdan sonra gelmiş erkek çocuk olarak yani bir hani tırnak içinde bir prens <chuckles> gibi büyütüldüm tabii ki.
Of. Evin paşası. Tabii. Evin paşası.
Annem, babaannem aynen aynı evin içinde. Dolayısıyla 5 kadınlı bir evin tek erkek çocuğu olarak böyle.
Tam kralmışsın, prensmişsin hakikaten.
Ne bekliyorsun ya? Tam, tam yani ablalarım, annem.
Ama senin kızçenle de aran çok iyi. Çok tatlı baba kızsınız siz.
Çok iyidir. Çok iyidir, evet.
Ne lokum kızın, Allah bağışlasın. Yolu güzel olsun inşallah.
Evet.
İyi insanlarla karşılaştırsın hayat.
Bahar'ım, onu da buradan öpüyorum. Bahar'ımla da tabii ki aram çok iyi.
Evet.
Kadınlar, kadın dünyasını şeydir yani tanıyorum ben. O yüzden seviyorum da. Kızımı da o yüzden böyle nasıl diyeyim, onunla da bir tür farklı bir ilişkim oluyor yani.
Evet, evet var. Biliyorum, görüyorum. Peki kadın isterse ne yapar?
Kadın isterse her şey, yani bulunduğu ortamda her şeyi yoluna koyar. Kadın isterse barışı sağlayabilir. Kadın isterse dirliği sağlayabilir. Kadın isterse çok güzel yönetir. <chuckles> Kadın isterse her şeyi yapabilir.
Evet. Peki en son ne zaman şükrettin, ne için?
Biraz önce. Biraz önceden biraz önce. Şimdi. Şu an burada olduğum için, şu an beni buraya getiren bütün koşullara, her şeye şükrettim, ediyorum, etmeye devam ediyorum. Ama gerçekten en son mesela biraz önce buraya gelirken şükrettim. Yani burada olduğum için, burada olmama neden olan her şeye diye.
Evet, haklısın.